Abi tabii Üsküp'e geldik. Hemen programı icraya gündüz.
3 gece 4.
3 gece 4 gündüz.
Ama bu 4 gündüz toplamı evet.
Gece gene Üsküp'te kaldık. Sadece Kosova'yı gezdik. Yerleri dolaştık. Çok da güzeldi. Memnun kaldık.
Eskişehir ve Makedonya arasında, özellikle Makedonyalı Türkler arasında ve Eskişehir'le çok güçlü bir bağ kuruldu. Bu çerçevede hem Eskişehir'den Makedonya'ya hem Makedonya'dan Eskişehir'e birçok değişik kapsamda ziyaret gerçekleştirilmiş oldu. Bu ziyaretler sadece 2003 yılıyla sınırlı kalmadı. Bu yılda devam etmekte. Bizler bakanlık olarak hem Ağustos ayında hem Eylül ayında Eskişehir'i ziyaret etme imkanımız oldu. Orada iş forumları düzenleme imkanımız oldu ve özellikle Eskişehir Valiliğini de ziyaret etme fırsatımız oldu. Bu yıl, daha doğrusu bu hafta biliyorsunuz Makedonya'dan Eskişehir'e yine bir öğrenci kafilesi gitmiş oldu. Aynı zamanda Eskişehir'den de Makedonya'ya bu çerçevede bir ziyaret yine tekrarlanmış oldu. Bu kapsamda bugün Eskişehir Vali Yardımcımız bizleri ziyaret etmekte. Kendileriyle hem bugüne kadar yapılmış olan faaliyetler hakkında hem bundan sonra yapılabilecek olan faaliyetler hakkında fikir teatisinde bulunma imkanımız olacak.
Ben de Eskişehir Valimiz Sayın Güngör Azim Tuna'nın selam ve saygılarını getirdim. 4 günlük bir program düzenlendi bizlerle ilgili olarak. Geçen haftada diğer bir grup geldi. Makedonya'yı ve Kosova'yı ziyaret etti. Biz de aynı şekilde bu Eskişehir 2013 Türk Dünyası Kültür Başkentliği programı çerçevesinde buralara gelme, sizleri tanıma ve Makedonya'yı görme ve ayrıca bizim ecdadımız olan Murat Hüdavendigar, Fatih Sultan Mehmet'in ve diğer Türk büyüklerinin, Osmanlı paşalarının bölgede yaptıkları çalışmaları, bıraktıkları eserleri ve diğer tüm kültürel mirası görme imkanı bulduk. O bakımdan da çok mutluyuz. Bu vesileyle Makedonya halkına da selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz.